2017 yılı Nisan ayında Pensilvanya'nın Reading şehrinde iki temizlik işçisi sıradan bir çalışma günü sonunda vardiyalarını bitirmek üzereydi. Bölgedeki çöpleri toplamış, sırada kamyona yükledikleri çöpleri presleyip ezmek için mekanizmayı çalıştırmak kalmıştı. Her ne kadar basit gibi görünse de bu iş son derece tehlikeliydi. Makine çalıştırıldıktan sonra içerideki her şeyi ezip sıkıştırıyordu. Dikkatsizlik birçok çalışanın hayatını ya da bazı uzuvlarını kaybetmesine sebep olmuştu. Ertan, pres makinesini çalıştıracakları sırada içeriden gelen bebek ağlamasına benzeyen tuhaf bir sesle irkildiler. Adamlar dehşet içinde kalmış, sesin kaynağını aramaya başlamışlardı. Önlerindeki yığınları kaldırdıkça kaynağına daha fazla yaklaştıkları ses daha da belirginleşiyordu. En sonunda karşılarına ağzı bağlı siyah bir torba çıkmıştı. Ses poşetin içinden geliyordu. Heyecandan kalpleri yerinden çıkacak gibi atan adamlar tüm cesaretini toplayıp torbayı açmaya karar verdiler. Ve bunu yaptıklarında gördükleri manzara karşısında hayatlarının şokunu yaşadılar. Gözlerine inanamayan ikili poşetin içinde siyah bir kedi bulmuştu. Hayvan şans eseri orada değildi. Biri onu bu torbaya koyup çöpe atmış ve zalimce ölmesini istemişti. Kedi son derece kötü durumdaydı ancak durumu daha da kötü hale getiren başka bir şey vardı. Hayvanın vücudu ve tüyleri tamamıyla benzinle kaplanmıştı. Kedinin ne zaman atıldığını ve ne kadar süredir orada olduğunu bilmiyorlardı. Fakat eğer şans eseri bu karşılaşma gerçekleşmese çoktan ölmüş olacaktı. Sırada kurtarmanın ikinci adımı vardı. Onu alıp bir veteriner kliniğine götürdüler. Kedi sadece ezilerek feci bir ölüm riskiyle karşı karşıya kalmamış, aynı zamanda saatlerce soluduğu benzin buharı ciğerlerini doldurmuştu. Çatal adını verdikleri kedinin ciddi bir yaralanması yoktu fakat aşırı derecede su kaybetmiş ve bitkin haldeydi. Birkaç gün süren tedavinin ardından tamamen kendine gelen Çatal bu süreçte son derece sabırlı ve uysal davranmıştı. Bu olay sosyal medyada duyulduktan sonra birçok kişi yardım etmek ve ona eziyet edenlerin bulunması için bir bağış kampanyası başlattı. Kısa sürede popüler olan Çatal birkaç gün içinde sahiplenilerek sıcak bir yuvaya kavuştu. Doğru zamanda doğru yerde bulunarak bu kedinin mucize kurtuluşuna sebep olan iki çöpçü bir canı kurtarmış olmanın mutluluğunu yaşarken, suçlu ya da suçluların bir an önce yakalanmasını ve cezalandırılmasını temenni ediyoruz. Hoşça kalın.